Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Bugün size şey göstereceğim. Bu Last Day on Earth Survival oyununda nasıl online oynanır arkadaşlarınızla onu anlatacağım. Bir de nasıl hızlı level kasarsınız falan, yani oyun hakkında size taktik vereceğim. Arkadaşlar öncelikle şu oyunun bir sesini kısık kapatayım ya. Bakayım. Kapat şunu. Arkadaşlar öncelikle arkadaşlarınızla online oynamanız için size gerekenler 30 seviye olmanız lazım. İkinci karakteri açtığınız zaman arkadaşlarınıza bağlanabiliyorsunuz. Şimdi göstereceğim, şu etin yarısını koyalım şuraya. Evet, şimdi canımız falan acıkmış mı? Evet. Tamamdır. Arkadaşlar şimdi seviye hızlı atlamak için size puan kasmanız lazım. Yani puanları nasıl kasarsınız? Zombi öldürerek, eşya toplayarak, ağaç keserek falan, yani kaya kırarak böyle puan kasıyorsunuz. Ben çok kısa bir sürede 30 level oldum. Şurada bakın klan var. Ben daha klan kurmadım veya bir klana katılmadım. Arkadaş eklemeniz için öncelikle bir 30 seviye olmanız lazım. 30 seviye olduktan sonra mesela şuraya gidin, zombileri kesin, ağaçları kesin. Sonra şurada altta gördüğünüz gibi iki tane kasası, kafa şeyi var yani. Bakın karakter değiştiriyorsunuz. Ben şimdi diğer karaktere geçtim. Bu benim spoiler vereyim size mesela. 30 level olduğunuz zaman bir konvoya gideceksiniz. Konvoyda sizi online herkesin oynadığı bir yere götürecekler. Bakın şimdi size orada göstereyim. Evet şimdi yok yok dur, yanlış yere gittik. Allah, canımız da 19, burada ölmezsek iyi ya. Arkadaşlar ben de bu bölgeye yeni geldiğim için yani daha fazla ne yapılır falan onu da bilmiyorum. Ama tek öğrendiğim şey zombi öldürerek puan kazanıyorsunuz burada. Yani ödül kazanıyorsunuz her zombi öldürdüğünüzde. Yanlış yere geldik ya. Şuradan çıkayım hemen. Ha bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın online bir şekilde oynayabiliyorsunuz ama aşırı zombi var burada. Oradaki adam mefta oldu artık yani. Yapacak bir şey yok. Kurtaramazdım onu istesem de. Canım 19.
Öf. Çocuk öldü ama yapacak bir şey yok yani, evet. Hemen şimdi şuraya gidiyoruz arkadaşlar. Karaktere. Bakın enerji harcadım yani video için. Hemen karaktere gidelim. Bu alanı da göstereyim. 30 level açtığınız zaman şöyle bir harita geliyor size. Haritanın devamı. Yani şu kapının, evet şu kapının devamı geliyor. Açılıyor burası. Burada online bir şekilde arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Yani ödül için zombi kesebiliyorsunuz beraber. Yardım edebiliyorsunuz birbirinize. Çeşitli işte şeyler yapabiliyorsunuz istediğinizi. Açılsın. Evet, gördüğünüz gibi bir sürü bunlar. Yabancılar da var. Türkler de var yani. Mesela bunlar galiba Türk var mı bakayım bunların aralarında? Amık yok. Amring bakayım. Yok galiba şu an bunların arasında Türk illa vardır ama yani isimlerini yazmadıkları için göremiyorum. Şurada bir duş alalım ya. Ah siktir, suyum yok. Şurada kişisel depodan yıkanalım ya. Niye alamıyorum? Doğru. Tamam. Kişisel depomuza şunları anlamadım. Niye bunları yapamıyoruz ben? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde bir yer yani. Burayı ileride geliştirebiliyorsunuz. Klanlara falan katılabiliyorsunuz yani. Bu şekilde bir yer yani arkadaşlar. Bilmediğiniz şeyleri, merak ettiğiniz şeyleri yorumlara yazın. Onun da videosunu çekerim. Bu şekilde videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.